Cümleten herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar, şimdi bugün bu iki karapalımızın yavrusu bunlar. Maalesef ki annesinin babasının kanatlarını çekmiştik biliyorsunuz. Uzuyordu. Yani şu kadar falan oldular yani kanatları. Ben de banyo yapmalarını istediğim için, yani rahatlasın demek istediğim hayvanlar için. Dedim bir bırakayım onları. Banyosunu yapsınlar, bir güneşlensinler dedim yavrular. Yani biraz beklesin dedim bir beş on dakika. Gene merhametimden oldu olan. Ve bıraktıktan sonrasına önce babası kalktı banyo yapmadan. Sonra annesi kalktı ve iki gündür çatıda bekliyorlar. İnemiyorlar balkona. Bu sebeplerden dolayı da mecburen yavrulara biz bakıyoruz. Korkarak bakıyorum gerçekten. Yani bir de çok sevince olmuyor gerçekten. Şimdi bir hayvanı ne kadar çok severseniz, ne kadar arzu ederseniz o hayvan size o kadar hata yaptırıyor ki yani sıra dışı bir durum. Neyse şimdi lafı uzatmayayım fazla. Benim hatamdı, benim kabahatimdi. Annesi babası şu an çatıda bekliyor eminim. Gördüm de ama inemiyorlar balkona. Birkaç gün sürer zaten. Birkaç günde biz bakacağız inşallah, öldürmeden sağ salim büyütebiliriz. Annesi babası inene kadar. Ve tüyleri diken diken olan kuşlarımıza bir hap veriyoruz arkadaşlar. Ne hapı sizce? Peynirleşme olmasın diye, ağızda ve kursakta mantar olmasın diye bir hap vereceğiz arkadaşlar. Tabi bunun hepsini değil. Bunu dörde böleceğim ben. Küçük küçük yani dörde böleceğim. Dörtte ikisini bunlara vereceğim ya, öyle söyleyeyim sizlere. Bu videomuzda da bunları göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar bu yavrularımıza da biliyorsunuz kedi maması uygulayacaktık. Uyguladık da ve kuşumuzun iki tanesinde sıkıntı yok gibi gözüküyor şu an. Ama bu kuşumuzda, erkek kuşumuzda sıkıntı var. Kursağı çok şişiyor ve yediğini eritemiyor, sindiremiyor. Bu şekilde oluyor. Tabi ilacını veriyoruz. Kusmaya çalışıyor ama kusamıyor. Yani çok kötü oldu hayvan. İnşallah kurtarabiliriz.
Yani denemek istedik. Tabi bunlar deneme tahtası değil. Bunlar bir canlı. Çocuklarımız gibi seviyoruz ama bazen de bazı şeyleri çok isteyince olmuyor. Zaten bununla, bu karapalla, bu iki karapalı çok istiyorum. Yani bunları da çok istiyorum. Bunlarda da sıkıntı yok. Bunlar da can taşıyor. Bunların da annesi babası bakmadığı için ben bütün canlı hayvanları, güvercinleri falan çok seviyorum zaten. Bu konuda bir açıklık getireyim. Şimdi bu iki kuşumuza, iki yavrumuza hapı bölelim, verelim arkadaşlar. Canım buyur. Sen bunu bir dörde böl. Makas burada. Elini kestirme.
Deney.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Şu küçükleri küçüğe verelim.
Küçük büyük fark etmiyor da. Versen onları. Ağzını fazla ayırmayalım.
Biliyorum canım.
Yoksa.
Deneyimliyim o konuda. Kendi yutuyor zaten.
Evet, haplarını verdikten sonra bu şekilde sularını hafiften veriyoruz ki önce hapa cevap versin. Yani onu bir eritsin, bir sindirsin onu. Önceliğimiz o. Bu hapın ismini merak edenler de bana yorumlarda belirtebilir. Çünkü yorumumuz hiç olmuyor. Öyle söyleyebilirim. Birkaç yorum yapan sabit arkadaşlarımız var. iki yüz elli kişiye yakın kişiyiz. İzleyenimiz var. Beğeni ve yorum yapanımız yok maalesef. Ya rica ediyorum yani bir beğeni bir yorum yaparsanız arkadaşlar seviniriz. Ya görüşlerinizi belirtin. İyi ya da kötü. Ben eleştiriye açık bir insanım. Sıkıntı yok yani. Herkes görüşünü söyleyebilir, yazabilir. Herkes hür ve özgürdür yani. İyi ya da kötü. Yazabilirsiniz. Yazınca kötü bir durum olmaz. Bunları belirtmek ve söylemek istiyorum sizlere. Bu yavrularımıza da zaten bu yemden veriyoruz. Çünkü artık bir haftalığı geçtikleri için artık annesi babası da maya değil, yem kustukları için yem veriyoruz. Hapımızı da verdik zaten. Bunu da bir kere uyguluyoruz zaten diken tüyleri çıktıktan sonrasına. Bunların da markalarını taktık zaten. İnşallah nasip olursa. Talaş olmuş biraz ayaklarının altı. Tabi ayakları kaymasın diye görüyorsunuz. T G F markamız ve Krom isim markamız. Dur yavrum, dur çocuğum. Ve bunların da cinsiyetlerini söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Tahminlerinizi alabiliriz.
Seni yerim be seni. Seni yerim be. Senin baban çok üçkağıtçı senin. Senin baban çok üçkağıtçı senin. Hele senin annen yok mu senin annen? Annene ben aşığım senin. Ama beni bıraktı gitti. Ama suç benim.
Suç kimin?
Suç benim. Yavrulu kuş, yumurtalı kuş açılmaz. Özgür bırakılmaz. Bu da bize ders oldu. Zaten şu an yumurtalı kuşum var, kapalı onlarda. Onları kesinlikle açmam zaten, akıllandım artık bu konuda. Ya ben kötü bir şey düşünmedim ki aslında. Bir banyo yapsın dedim, bir güneşlensin dedim. Düşüncem oydu ama maalesef ki ters teptiler beni. Beni hayal kırıklığına uğrattılar. Beni çok üzdüler. Kalbimi kırdılar. Hey aslanım benim, hey. Helikopter gibi maşallah maşallah. Senin annen de böyleydi de makaslandı. Ama baban öyle uçuyor.
Bu arada maşallah diyelim.
Evet arkadaşlar, bir de size şöyle söyleyeyim. Yani bunun annesini babasının videosunu çektim. Şimdi yanlış anlamayın da sizden benim bir gizlim saklım yok zaten. Çok sevdiğimi belirttim ve izlettim de sizlere, yani görmeniz için. Ama hani videosunu çektim, ne şeyse ne alakaysa annesi babası direkt bastı gitti. Ama buradalar ama işte gelmiyorlar. Sıkıntı orada, nazar mı değdi acaba? Bir maşallahınızı mı bekliyor acaba? Bilemedim yani şimdi bu durumda.
Göze geldi.
Göze geldik. Yani kuşlarımız göze geldi. Ve sabırsızlıkla uçum konusunu bekliyorsunuz, farkındayım. Ve döküm konusunu bekliyorsunuz. Emin olun onların hepsini de yapacağım inşallah. Her şey zamanla. Şu yavrularımızın bir toparlayalım. İnşallah onların da hepsini zamanla yapacağım. En kısa sürede. Sadece sizden istediğimiz, yani kötü bir şey değil, çok uzun bir şey de değil. Bir kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmanızı istiyoruz. İyi ya da kötü, eleştiriye açık bir insan olduğumuz için sıkıntı yok yani. Osmaniyeliyiz, Trabzon'da yaşıyoruz. Balkonda eşimle beraber posta ve filo güvercini besliyoruz zaten. Tanımayanlar için, yeni izleyenler için söylüyorum. Ben postayı çok seviyorum. Eşim İspiri, şinasiyi, kıvırcık olsun, rakkas olsun, o gibi şeyleri seviyor. Tabii ben de seviyorum onları ama posta gibi sevemem tabii ki. Uçuş konusunda, sadıklık konusunda. Tabii elvan da sadıktır, filo güvercin de sadıktır ama posta gibi yol yapamaz diye tahmin ediyorum. Bu yüzden postayı seviyorum.
Ama postanın da iyisini seviyorum ve çakmaklı olanını, karapal olanını daha çok seviyorum.
Şov yapıyor.
Aslanım benim. Memo. Memo bir başka ya.
Vallahi büyüdü.
Memo inşallah erkek çıkacak. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde oldu. Kanalımıza abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok seviniriz. Bu kuşumuza da ne yapmamızı önerirsiniz? Bu yavrumuz kedi mamasından böyle oldu. İnşallah kurtarabiliriz. Elimizden geleni yapacağız inşallah. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek ümidiyle bir dahaki videolarımızda. Bir hatamız, bir kusurumuz olduysa da özür dileriz. Herkese hayırlı günler. Sağlıklı yavrular almak nasip olsun diyorum. Allah kimsenin emeğine zeval vermesin. Herkesin kuşu kendisine güzel. Sadece bir maşallah demenizi diliyoruz, istiyoruz. Çok da farklı bir şey, çok da güzel, zor bir şey istemiyoruz. Maşallah sizlere. Ya sizler anneniz babanız nasıl kıydı, nasıl gitti sizi bırakıp. Ama gelecekler inşallah. Şu an anneniz babanız biziz artık sizin.